sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, geçen bölümde iki maç yapmıştık ve e, hatırladığım kadarıyla iki galibiyet almıştık. Öyle hatırlıyorum. Evet. Ee, Wigan deplasmanından üç birlik galibiyetle dönmüştük. Ee, bir de neydi? Helal, Bristol Rovers'tı galiba, evet. Bristol Rovers deplasmanından da dört ikilik galibiyetle dönmüştük. Üst üste ligde üç maçımızı, üç maçımızı kazandık ve yolumuza devam ediyoruz. Ee, ligde de hatırladığım kadarıyla kaçıncı lig biz ya? Evet, dördüncülüğe kadar yükselmişiz. Ama şöyle bir sorunumuz var ki biz çok gol yiyoruz. Tamam, ligin en çok gol atan takım olabiliriz ama çok da gol yiyen bir takım haline döndük. Savunmayı neden bir türlü oturtamadık ben onu anlayamadım ya. Evet, ileri diyelim. Portsmouth'la bir maçımız var. O maça da çok varmış ya. Evet, bir Greg Lake ve transfer isteği. Bildirimler geldi bakalım. Ee, Greg Lake demiş ki, heh, yok bize söylüyorlar. Kendisinin kulüpten ayrılma isteğiyle bir hiçbir girişimde bulunmadığınızı bildirdi. Takım içinde huzursuzluk istemiyoruz. Demiş, demiş ve demiş. Babacım ben seni transfer listesinde zaten kendin gittin. Transfer isteği gönderdin. Teklif gelirse gidersin kardeşim. Bana bu kadar şey değil. Ee, Angulo demiş ki, hocam dürüst olmak gerekirse bu kadar az oynamak kariyerimi olumsuz etkiliyor. Bu yüzden yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Daha çok maçta görev alabilmem için lütfen ayrılmama izin, izin verin demiş. Allah oğlum ben oğlum siz oynuyorsunuz zaten, niye gitmek istiyorsunuz ki? Ya ben anlamadım ki bunu şimdi. Allah Allah, muhabbete bak. Ee, ne, ne diyelim ki hayda. Deneyiminden ders çıkar, kaçınılmaz son yeterince iyi değil. Deneyiminden ders çıkar. Bu kulübün bir parçası olduğun için teşekkür ederim. Burada iyi bir şeyler öğrendiğini umuyorum. Burada öğrendiklerin senin için faydalı olacaktır. E transfer listesine mi gitti bu şimdi? Arkadaş ya. Nerede bu? Allah Allah. Ya muhabbete bak ya. Oğlum seni oynatıyoruz zaten ya. Rotasyon yapıyoruz diye. Şimdi senin yaptığın işe bak ya. Ee, basın toplantısını yapalım ve günün ilk maçına geçelim.
Hi, good to see so many of you here.
Bir önceki maçınızda rahat bir galibiyet aldınız.
Questions one at a time, please.
Bu durum Portsmouth takımının moralini etkileyecek mi diye soru geldi. Sayılara bakmak anlamsız bence. Galibiyetin iyisi kötüsü olmaz bence de. Performansa bakmamız gerekiyor. Seddon, Turnhill, McQueen, Branagan, Branagan, Branagan. Harika hareketler. Bertu, kaleci Stevens. Stevens degajı yaptı. Cousins. Cousins. Şimdi Kaykay. Hadi oğlum kapat önünü. Kaçunga. Angulo. Angulo sen ne çıktın be oğlum? Ya sen niye transfer isteği gönderdin ya? Seni bir de oynatıyoruz ya. Brownie gidiyor. Brownie. Ortası çok güzel ama. Ah be oğlum Bertu. Ah be oğlum Bertu. May. Cousins.
Pas. Cousins. May. Kapatalım önünü. Kachunga. Bravo Brannagan. Cousins. Dunk. Dunk. Kaleci Mert. Kaleci Mert. elli sekizinci dakikadan da çıktık. elli dokuza girdik artık. Brownie. Brownie çok şık kurtuldu. Brownie. Soldan. Oğlum oraya değildi la. Offside olabilir. Aa yokmuş. O yokmuş, güzel. Bertu. Orta. Hadi be. Hoca penaltı yok mu? Aa penaltı vermedi. Yazıklar olsun. McQueen. Hadi be. Geçemedik. Kontra şansı olabilir onlar için. May. May. May'in pası. Kay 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 kay. Bennett. May. Uf, Angulo harika müdahale. Cousins. Brannagan'dan da mükemmel müdahale. Murphy. Vertu. Vertu. Ben niye böyle bir şey yaptım ki şimdi? Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Onu da bilmiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Dakika altmış sekiz artık. Son yirmi dakikaya girmek üzereyiz. May Angulo'dan döndü. Musab Keder yapma. Yapma. Kachunga. Kachunga bıraktı May'e. May. Cousins. Dunk. Dunk. McQueen'den. Ya oğlum geçsene şu adama. Allah Allah. Digby. Digby. Aman. Kaç. Kaleci Mert. Kaleci Mert. Çok güzel. Brownie. Brownie. Brownie neler yapıyor? Brownie. Brownie çok iyi geçti rakiplerini. Pasını attı Tekliç'e. Yahu bak. Her şey çok güzel. Tekliç'e gelince batırıyor. Tekliç'e gelince batırıyor. Ya senin yaptığın iş değil ama Tekliç. Seddon. Brownie. Brownie. Brannagan! Hadi be kaleci Stevens ve korner. Dakika yetmiş sekiz ve değişiklikleri de yapalım. Oo. McCarron. Gel bakalım. Seddon'ın yerine Edwards gel bakalım. Bundan sonra böyle yedeklere pek almayacağım. Böyle oynayacağım. Sonlara doğru üçlüye döneriz artık. Diyoruz artık. seksen beşte bitti. Kaykay. Kaykay. Ona lan kaleci Mert'te kaldı. Çok da çıldırmıyoruz artık. E, el, el, el. Heh, verdi. Vereceksin lan tabii. El var çünkü. Rakip oyuncu değiştiriyor. Dakika seksen sekiz. Turnhill. Lancaster oyunda, Kaykay çıkıyor oyundan. Edwards. Brownie. Brownie'nin pası geçmedi. Basarsak belki. Dunk.
Savunmamız çok dikkatli. Peter, Chavez, Bodin, Edwards. Hadi be. Hadi be. doksan artı iki de bitti. doksan artı üçün içindeyiz. Ve son düdük geldi. Son düdük geldi. Günün ikinci maçından da galibiyetle ayrıldık. Cambridge deplasmanında çok rahat kazandık. üç sıfır kazandık. ikide iki yaptık bugün. Toplamda beşinci galibiyet üst üste ligde ve tüm kulvarlarda üst üste altıncı galibiyetimiz. Bertuğ Yıldırım iki golle bugün maçının yıldızı oldu. Bu sefer bu maçta maç röportajını geçiyorum. Bunda oraya demir attılar. Bizim puanımız yirmi yedi. Liderle aramızda bir puan fark var. elli gol attık. Ligin en çok gol atan takımıyız ama yine söylüyorum ve yine söylüyorum. Hala ligin en çok gol yiyen takımıyız. Bir sonraki maçımız ne zaman? Oo, hemen iki gün sonraymış ya la. Port Vale mücadelesi. Bildirimler gelmiş. Kaptan önerileri falan. Ne diyor Brown? Mutsuz olduğumu ifade etmek isterim hocam. yüzde yüz formda hissetmediğimi ve dinlenmeye ihtiyacım olduğunu biliyordunuz. Ancak beni oynatmaya devam ettiniz ve bir anda büyük büyük maçın kadrosunu almadınız. Elbette teknik ekiple birlikte kadro rotasyonuna daha çok dikkat ediyorsanız herkes için en iyisi olur. Ancak bugün oynayamadığım için hayal kırıklığına uğradım. Güzel kardeşim. Yorgundun, yorgun. Ben onlara dikkat ediyorum özellikle. Yorgundun be güzel kardeşim ya. Yorgun olmasan seni niye maç kadrosuna almayayım? Hatta seni direkt on birde başlatırım, zaten doksan dakika gidiyorsun. Zaten oğlum elimde sol bek yok. Manyak mısın sen böyle bak triplere girip durmayın kardeşim. Oxford United önemli bir kulüp valla. Acımam hepinize satarım valla. Ne diyelim? Şimdi burada kararları ben veririm ve sen de buna saygı duymasın elva, evlat dersen belki morali düşer. Zorlamaya devam et. Çok sayıda büyük maç var. Zorlamaya devam et ya. Sezon boyunca her oyuncunun inişli çıkışlı dönemleri olur bak. Brown'cun söylüyorum sana, sen zaten banko on birsin. Arada Sedan Madden oynar, boş ver sen onları. Tamam, ee, bu arkadaşın durumunu da hallettik. Maç günü geldi. Maç günü geldi. Oo. Ulan bir de milli takıma gidiyorsun, bir de konuşuyorsun. Senin ağzına sıçayım ben ya. Senin ağzına sıçayım ya. Ha gene oynamayacaksın. Ne bok ola... Ne oldu lan? Yanlış yaptık. E, gene şey yapacaksın yani. Milli takıma gideceksin. Ne ar- Ne bok yiyeceksin arkadaşım. Ne bok yiyeceksin. Maç günü diyelim. Port Vale maçı. Santra diyelim. Heh. Gene oynayamayacaksın. Yoksun. Yoksun kardeşim. Milli takımdasın işte. Ben ne yapayım şimdi? Heh, Ligi ona.
Bu oyuncu milli takıma çağrıldığı için maç günü kadrosu. Oğlum zaten oynatmayacağım ki. Zaten. Tamam oğlum seni oynatmayacağım. Sakin ol ya. Aa oğlum değiştiremiyorum. Tam de e, değiştireceğim. Sakin ol. Oğlum niye değişmiyor? Ya havle. Ay. Çıldıracağım. Nerede bu? Lake. Abicim değiştiriyorum ama ya. Allah Allah. Aa, hiçbir şekilde değişmiyor. Ben anlamadım. Baga mı girdi? Bir şey mi oldu? Ben anlamadım ya. Dur bir dakika. Buradan mı değiş şey yapsak acaba ya? Şu normal kadrodan mı değiştirsek acaba? Heh şimdi oldu. Vay arkadaş şaka mısın sen ya? Niye menüde olmadı ya? Çık bakayım kadrodan. Ya senin ne işin var milli takımda güzel kardeşim ya. Gel Mur. Yorgunsun gel. Edwards, Peter, Bodin, Branagan, McQueen. Angolo'nun yerine Mur'la başlayalım. Long Mertz. Tamam yedeklerden böyle Rodriguez'i artık alalım yedeklere. Rodriguez gel bakalım. Angolo bu maçta kadro dışı kalsın. Kim alabiliriz ya? Perkins gel bakayım ya. Perkins'le oynayalım. Kaydet diyelim. Ve günün üçüncü ve son maçına geçelim. Port Vale'le oynuyoruz evimizde artık. Galibiyet serimize devam edelim ve on dört sıfır sıfırda hava açık, mücadeleye başlayalım artık. Başlayalım. Of. Ve zorlu mücadele. Port Vale başlıyor. Zirveyi yakından ilgilendiren maç başladı. Devin. Kes. Kes gidiyor. Kes. Kes sırlı. Devin. Devin. Wilson. Muniz müdahale. Long. Peter. Peter. Harika geçti Peter. Pasını attı Branagan'a. Kaptan. Aa oğlum nereye gidiyor? Aa geri zekalı. Geri zekalı. Peter gol pozisyonu. Peter ve gol. Peter ve gol. Vallahi Branagan. Ağır küfrederdim be babacığım. Yapma gözünü seveyim şöyle şeyler ya. bir sıfır öne geçtik. Güzel. Maç golle başladı. Peter'ın golü. İşte gol yeniden ekranlara geliyor. Pas Peter. Sol ayak. Köşeye bıraktı. Köşeye bıraktı. Nefis bir gol. Güzel bir gol. bir sıfır öndeyiz. Peter'ın kaçıncı golü acaba ya? Aa, ilk golünü atmış Peter. Evet, ligdeki ilk golünü attı Peter. Erken geldi gol. Debra. Jones. Jones. Kaptırdı. Mark Harris. Mark Harris. Atar mısın Peter'a? Neden atmıyorsun? Peter. Peter! Çok hızlı başladı mücadeleye Peter.
Ne yaptı la bu salak? Oğlum nereye takla atıyorsun geri? <laughs> Reklam panolarına çarpacak. Allah'ım Allah'ım çıldıracağım. Lan oğlum böyle sevinç mi olur? Oyun tabii geçer orayı. Sol ayak çok temiz, tertemiz, inanılmaz bir vuruş yaptı Peter. Ve skor iki sıfır. iki sıfır çok güzel. Hadi oğlum Bodin, harika müdahale. Edwards, Bodin, pas, Harris. Harris harika kurtuldu. İnanılmaz kurtuldu. Harris üç sıfır, dakika on beş. Mark Harris. Kameralara geldi, böyle seviniyor arkadaşlarıyla. Ve formasını gösteriyor. Forma numarasını gösteriyor. Skor üç sıfır. Çok güzel pas Bodin'den. Rakibini pazara gönderdi. Ve çok net bir gol vuruşu yaptı. Skor üç sıfır. İşte bu güzel. Güzel. Rahatladık, rahatladık, rahatladık. La on beş dakikada üç gol attık. Bu ne ya? Oho. Böyle iş mi olur ya? Oğlum zorlayın la azıcık. Tabii takım oturunca artık zorlayamıyorlar. Oğlum sakin la. Sakin, sakin. Serbest vuruş. Dakika on sekiz. Grant. Kullandı. Kes. Kes. Oho! Mert çok iyi çıkardı. Mert çok iyi çıkardı. Bir an nefesimi tuttum. Ses çıkarmadım. Kesin gol yeriz diyor ama Mert inanılmaz çıkardı köşe vuruşu, dakika yirmi. Devin kullanacak köşe vuruşunu. Kullandı. Mert! Uzaklaştıralım. Oh. Oo, top dışarı gitti. Top dışarı gitti. Out. Mert kale vuruşunu kullanıyor, dakika yirmi bir. Biraz pas yapalım ya. Nasıl olsa üç sıfır öndeyiz ya. dörtte beşe altıya tamam atarız ama biraz geç atalım. Lake. Muniz. Muniz. Moore. Yeniden Muniz. Pası Lake'e. McGreen. Bodin. Peter. Peter. Terse. Çok güzel top. Lake. Lake. Lake vurdu. Jones'tan döndü. Atağımız devam edecek. Edwards. Kaleci Ripley'nin üstüne vurdu. Devin atak arıyorlar. Grant. Branagan. Harika. Peter. Peter. Peter kaleye baktı. Vuruşu. Döndü savunmadan. Hakem serbest vuruş dedi. Branagan atar mısın oradan? Dakika otuz bir. Branagan! Branagan! Sen bir makinesin. Duran topların ustası. Branagan!
Harika bir gol attı. dört sıfır. İşte bu. Brannagan. Mükemmel bir oyuncusun sen ya. Ya sen mükemmel bir oyuncusun ya. İşte o free kick golü ekranlarda. Cameron Brannagan. Kaptanlık pazubandın nerede la senin? Kime gitti oğlum o pazuband? O pazubandın sahibi sensin ya. Kaleci dokundu ama topu çıkartamadı. İçeri çeldi. dört sıfır. İlk yarı bitmeden farkı dörde çıkardık. Çok rahatladım ha. Öyle böyle rahatlamadım ha. Muris. Edwards. Edwards. McQueen. Brannagan. Peter. Peter. Biraz fantaziye kaçtık. Kaleci Ripley. Devin. Devin. Pas. Jones'a. Kes. Kes. Muniz. Kes. Clark. Wilson. Wilson ceza sahası. Kapatalım önünü. Kapatalım önünü. Kötü yere attılar ve uzaklaştırdık. Peter. Peter. Bu maçta çok iyi Peter. Pas. Bodin. Bodin. Edwards. Harris. Aslında Lake'in gelmesini istiyordum. Ya of. Adamlar yerleşti. McQueen. O ne oldu lan orada? Hadi be. Kaleci Ripley. Dakika kırk üç. Degajla başladılar. McQueen. Harris. Harris. Fantezi denemeye devam. Kaleci Ripley. Dakika kırk beş. Moore vurdu kafayı. Lake aldı. İlk yarı bitmeden bir tane daha atar mıyız? Çok güzel pas. Bodin. Bodin. Pas. Markeris. Hadi oğlum. Hadi be. Kaleci çıkardı. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor. dört sıfır bitti ilk yarı. Güzel bir ilk yarıyı geride bıraktık. İkinci yarıda da aynı şova devam. O ne lan? O ne lan? Adam tavuklu pilav mı almış? O ne lan? Maca adamlar tavuklu pilav satıyor statta. Aa, böyle bir şey olamaz. Vay arkadaş ya. İngiltere'de böyle şeyler var mıydı? Adamlar tavuklu pilav yiyor ya la. İkinci yarıya başlayalım. Bunu da mı görecektik be İngiltere'de? İkinci yarı başladı. Long. Oxford'da. Oğlum gerçi üniversite takımına ya da bu. Doğru ama. Doğru yani. Doğru ama yani. Gerçekten doğru. Taraftarlara da okulda çıkan kantin yemeklerinden işte tavuklu pilav falan veriyorlar. Bu arada beşinci gol için geliyoruz. Kaleci Ripley çıkardı. Dakika kırk dokuz. Oğlum ne değişikliği lan hemen. Sakin. Bodin. Bodin kullandı. Kafa vuruşu. Hadi be kaleci Ripley bir korner daha. Gösterme şu şu adamları ya. Bodin. Savunma.
Garrity. Gar Garrity lan oğlum ne yapıyorsun? Low. Branagan. Peter. Sola. Oğlum senin falson malson yok mu la? Ne biçim vuruyorsun sen? Gene ekranlarda pozisyon. Ah, şu adama plase çalıştıracağız ya. Plase çalıştıracağız. Belli oldu. Dakika elli dört. Kale vuruşunu kullandılar. Kafa McQueen'den. Bodin. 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 Pas verecek arkadaşını aradı. Şimdi pas. McQueen. En sağ. Longa. Long. Long. Ya oğlum siz şaka mısınız ya? Ya şaka mısınız siz ya? Ne oldu lan orada? Vay arkadaş, sen oradan eline çarptırmaya nasıl başardın ya? Seni gerçekten tebrik ediyorum ya. Ya Branagan kardeşim sen niye topun önünde duruyorsun ya? Peter. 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 Peter şut açısı. Peter savunma. Ya bir de benim elime çarptı ya. Ya o yine benim elime çarptı. Şaka mısın sen? Hata çıkmalarına izin vermeyelim. Clark. Garrity. Garrity'nin pası Clark. Oo, çok boşluk verdik. Çok boşluk verdik çocuklar. Ya hayır ya. Hayır ya. Gerçekten hayır ya. Yanlışlıkla kaydım ya. Kırmızı verecek muhtemelen. Sarı kart verdi. Mert Günok kariyerinin en güzel kurtarışlarından birisini yapmıştı ya. Ama buna da penaltı verilmez ki ya. Ya hoca sen şaka mısın ya? Wilson geldi. Will... Erken yattık, erken yattık. Dakika altmış dört. Skor dört bir. Branagan çıkıyor. McCarron oyuna girecek. Tamam neyse bir tane aslında bir şey olmaz ya. Hadi devamı gelmesin de şaşırmasınlar. Şaşırmasın bizimkiler. Lütfen düzgün oynayın. İşte penaltı ekranlarda. Wilson erken atladık ya. Neyse. dört bir oldu. Oyuna yeniden başladık.
twenty-nine, James Wilson.
Long. Long. Peter. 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 Yine rakibini darmadağın etti. Pe- Peter. Hadi oğlum Peter. Al lan topu Peter. Top bizde yine. Çok güzel. McQueen. Pas. McCarron. McCarron. Ulan o kadar zayıf vurdun ki adam uzaklaştırdı hemen ya. Böyle bir şey yok ya. Bir de güç, güçlü şut vurduk. Ulan McCarron seninle işimiz var. McQueen. Bodin. Bodin. Hadi be. Hadi be. İkinci yarıda biraz şımardık gibi ya. Şımardık gibi. Ne diyorsunuz ya? Neyse biz ciddiyeti bırakmayalım da. Bir de şimdi dört dört olmasın maç. Burada çıldırmayalım gene. Lake. Taç. Dakika yetmiş üç.
Substitution for
Ne çalışıyorsun ya Perkins? Ruben Rodriguez. Ruben Rodriguez doksan artı altının içindeyiz. Harris maçı bitirdi. Maçı bitirdi. Mark Harris doksan artı altı. Burası bir gol sevinci. O çay içiyor. Ah! Rahat. Mis. Bravo oğlum Mark Harris. Skor beş bir oldu. İşte gol ekranlarda. Sert vurdu. Düzgün vurdu ve skoru beş bire getirdi. Ve son düdük geldi. Bir galibiyet daha aldık. Kazanmaya devam ediyoruz Oxford United olarak. Galibiyet serimiz güzel başladı. Gerçekten çok güzel başladı. Devam ediyor. Bu sevindirici. Gerçekten sevindirici. Championship'e çıkma yolunda gerçekten çok sevindirici bir olay bu. Mark Harris iki gol attı. Maçın oyuncusu seçildi. Maç sonu röportajına gidelim. Bu maçın maç sonu röportajına gidelim. Bakalım böyle bakalım. Son sonuçları göremedim ya.
I've just got a couple of questions I want to ask you about the match.
Harris bugün attığı iki golle takımın kahraman olduğu gösterdiği nasıl yorumlarsınız? Harika bir performans gösterdi. Aslanım benim be. Aslanım Harris'im be. Tebrikler. Bugünkü maçla birlikte galibiyet seriniz devam etti. Heh, ben bunları duymak istiyorum artık ya. Sizde daha ne kadar sürecek? Ben uzun vadeli başarıya odaklanıyorum kardeşim. Ben Championship istiyorum. Port Vale açıkça sizin aynı seviyede değil. Bugün beş gol atarak bunu gösterdiniz. Rakibinize tavsiye vermek ister misiniz? Vay be, tavsiye verecek duruma gelmişiz be. Tekrar dene diyelim. Oxford United olarak çok sıkı çalışıyoruz ve bunun, bu sonuçta bunun göstergelerinden biri, aynısını yapmalarını önerebilirim diyor hocamız.
No further.
Güzel. Cheltenham maçı var ve Blackpool maçını kazanmış. Bakalım kimi yenmiş. Ee, evet, Steve kim la? Steve kim? Steve, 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 Steve. Ha, Stevenage'ı yenmiş iki sıfır ve liderliğini sürdürüyor. Biz de beş bir kazandık. Hemen arkalarındayız. Yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz. elli beş gol atıp kalemizde otuz üç gol görmüşüz. Valla yemeye devam ediyoruz. Artık ona yapacak bir şeyimiz yok. Ee, bir dahaki bölümde Cheltenham maçıyla başlayacağız. Burton Albion'la devam edeceğiz ve Ekim ayı sona erecek. Kasım ayının ilk maçı Bolton deplasmanına olacak. Kupa bitti mi la? Sonra Fleetwood'da oynayacağız. Wycombe ile iç, içeride oynayacağız ve arada bir Stevenage maçı var. Kupa maçı ben göremedim ya. Kupa maçları bitti galiba, emin değilim. Ee, Barnsley ile biz elendik ya da galiba ya. Bilmiyorum ki. Biz bakalım ya ona ya. Barnsley. Sonra Khaleesi Derby, Lincoln, Wigan, Bristol'ya gidiyor ve Aralık ayı sona eriyor. Ocak ayına geçiyoruz ama daha yolumuz uzun. Şöyle bir puan durumu diyelim. Ben çok merak ettim. Biz kupadan elendik galiba ya. Bütün kupalardan elendik. F A Cup'tan zaten erken veda ettik. Biz eleme turlarında elendik direkt. Lanet olsun ya.
Ay, ya da biz F A Cup oynadık mı? Ben hatırlamıyorum ki F A Cup oynadığımızı. Neyse bakarız ya. Ee, biz nerede elendik burada? Ha evet, ilk turda Carabao Cup'ta Watford'a elenip veda etmiştik. Bu büyük takımlarla gelmeye başlamış yavaştan. E F L Trophy. Ha, grubumuzda ikinci olduk. İkinciyiz daha doğrusu. Wycombe ile derbi oynayacak şimdi. Oğlum ikinciye bir şey vermiyorlar mı ya? Oo, ne saçma bir şey bu ya. Ama direkt birinciler mi çıkıyor? Kaç tane grup var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane grup var. Oo, bir de güneyi de var. Oo. Bunların hepsi toplanıp herhalde son on altıya falan çıkıyorlar. Bilmiyorum artık. Neyse artık bugünlük bizden bu kadar olsun. Güzel bir bölüm oldu. Güzel galibiyetler aldık. Böyle devam edelim. Bir gelen kutusunda neler varmış ona da bir son kez bakalım. Oyuncu sohbeti. Hah, Branagan aslanım benim açıklama yapmış. Hocam açıkçası benim yerime başkasını oynatma planlarınız ol- olmasından endişeleniyordum. Kulübe gelen yeni oyuncular ve basına çıkan ha- çıkanlar yüzünden kendimi tehdit altında hissettim. Hepsi bu olayı açıklığa kavuşturduğunuz için teşekkürler demiş. Allah Branaga'cığım sen Chavez'de forma yarışına giriyorsun ama sana güveniyorum. Harika bir performans bekliyorum senden diyorum. Perkins diyor ki takımdan gönderileceğimi düşünüyordum ama bana bir şans verdiniz hocam. Sizi etkileme şansı yakaladığım için çok mutluyum. Valla babacığım performans göstermen lazım. Fazla heyecan, heyecanlanma demeyeceğim. Sana inanıyorum diyeceğim. Daha fazla performans istiyorum senden. Perkins'ciğim. Evet, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.